Yeni bir şantiye ve montaj günden herkese merhabalar. Bugün mobilya montajı, mermer montajı ve tesisat montajımız yapılıyor. Bu dairemizin daha öncesinde sizinle şantiye ve boş ev turunu çekmiştik. Şimdi ise montaj videomuzu çekiyoruz. Neler yapıyoruz? Ustalarımız ne hızda ve ne kadar profesyonel çalışıyor? Gelin hep birlikte izleyelim.
Totori me make I ton, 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 ton. When I see you, I dey fall in love, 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 love. Ah, dark skin complexion, sure. I have a confession, sure. I've been thinking things I can do to you. I see so, so. Oh baby, my chérie, rendezvous ce soir. Make I show you something, make I give you something. Why now I always you get innocent face, but you look like a problem. Me, I like this problem. Now it's in I define. Now you there for my mind. Voila, voila.
Evet, tüm programımızı sizlerle detaylı şekilde paylaşmış olduk. Böylece dairemizin durumunu da gördünüz. Gördüğünüz gibi bugün işimizin %95, %96 oranında tamamlıyoruz ve teslimimiz çok yakında diyoruz. Geri sayıma başladık. Kapanışı da özellikle bu odada yapmak istedim. Hatırlarsanız boş ev turu ve şantiye çekimimizde bu odayı size böyle uzun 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 anlatmıştım. Yine anlatabilirim ancak biraz teslime saklıyorum. Teslim videomuzu da sizlerle paylaşmış olacağız inşallah. Bizim için çok heyecanlı, her aşamasını sizinle paylaştığımız bir daire oldu çünkü. Bu dairemiz için tüm videolarımızı YouTube kanalımızdan paylaştık. Oradan da en baştan en sonuna kadarki süreci tam olarak izleyebilirsiniz. Sizler de bu anlara şahit olabilirsiniz. Lütfen YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Bizim için çok değerlisiniz. Yeni çekimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ó pọ̀, kébi ó pọ̀, wàhálà ó pọ̀. She said the love that I got for you, baby, ó pọ̀. Màlẹ́pọ̀ gáú gáú.